Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tayaçı. Yay burçlarından devam ediyorum. Bakalım bu hafta yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, yay burçlarını neler bekliyor? Genel bir açım. Genelle birlikte iş, para, kariyer ve aşk açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar mutlaka takip edin. Videomu beğenin. Bu hafta farklı değişik kartlar kullanıyorum. Aslında tabii ki açımı ayarlayabilseydim böyle yukarıdan çekmek, kartları tam anlamıyla görmenizi isterdim ama bakalım. Yay burçlarını neler bekliyor? Ya bu kartlar Oslo'nun kartları ama Zen kart diye geçiyor. Yani kartların arkası daha güzel olabilirdi ya. Ben biraz böyle şey seviyorum. Ne derler ona? Beyaz açık renkleri seviyorum. Böyle koyu renkleri sevmiyorum. Şu en alttaki tarot kartları ilk aldığım tarot destem. O yüzden onları ayrı seviyorum. Bakalım bakalım. Hey, kartlar attı. Neyse şöyle çekeyim. Tamam, gelmiş 3 tane. Arkadan sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Canlarım. O kart attı. Neyse şey yapmayacağım. Sistem size ne der ve aşk hayatınızda ilgili bir kart seçtik. Bakalım bu hafta yay burçları, yükselen ay burcu yay olanların neler bekliyor? O güneş kartını attı. Evet. Bu hafta arkadaşlar bir şeyleri canınız sıkkın başlayabilirsiniz. Görmedim, duymadım, bilmek istemiyorum, görmek istemiyorum. Elim kolum bağlandı. Bu iş neden böyle olmuyor? Bu iş neden çözülmüyor? Gibi gibi enerjileriniz hakim. Fakat tabii ki şeye doğru böyle bir enerjiden sonra daha da çabalamalıyım. Daha da zafere ulaşmalıyım. Bunun için bir şeyler yapayım. Elimden ne geliyorsa bunu sergilemem gerekir gibi bir hissiyatınız olacak arkadaşlar. Burada da işte sağlam bir duruş ve kararlı olacaksınız. Güçlü hissedeceksiniz. Yani bununla ilgili bir emek harcamam gerekir gibi şeyiniz olacak arkadaşlar. Şifalandırıcı ışık ve ahlak kartlarıyla birlikte belki hayatınızda yaptıklarınızın şeyinin ahlaki değerlerini sorgulayacak olabilirsiniz. Bunu yapıyorum ama etik mi? Bunu yapıyorum ama etik değil. Ya da bu insan bunu yapıyor ama etik değil. Burada biraz da şey çevreden Ki şeyleri ne derler, çevrenizde yaşayacağınız şeylerin aslında size hoş olmadığını, bu da böyle olmaz ki diyeceğiniz bir enerji sizleri bekliyor. Fakat güneş kartının atmasıyla birlikte haftanızın gerçekten o yayın getirdiği o enerjik, o canlılık sizleri tekrar bulacak yay burçları. Şimdi burada bir <laughs> kalp kırıklığı var ve aşıklar kartı. Belki aşk hayatınızda kalbiniz kırılmış olabilir arkadaşlar. Acı çekiyor olabilirsiniz. Kalbimden bıçaklandım. Bu bana nasıl böyle yapar? Biraz üçüncü kişi enerjileri olabilir belki hayatınızda. Üçüncü kişilerde olabildiği gibi şöyle olabilir. İşini size tercih etmiş. Yani sizi değil de işini tercih etmiştir. Ailesini tercih etmiştir gibi gibi enerjiler hakim ama burada şey hissediyorum ben, biraz bir kopuklukla birlikte tekrar bir aşıklar, eğer sevgilinizle böyle gitgelli bir ilişkiniz varsa tekrar böyle o aşıkların o enerjisi, o sevgi dolu, o aşk enerjisi sizi bulacak. Ama burada bir fiziksel ve bir acınız var arkadaşlar. Bir acı çekeceksiniz, bir ya da vicdan azabı ya da belki siz yanlış bir şeyler yaptınız arkadaşlar. Ya da sevgiliniz uzakta, belki şüpheleriniz olabilir arkadaşlar. Biz dünyayız kartı çıkmış ve aile kartı. Şimdi buradaki mevcut bu aşk, nedense aşk çıkıyor. Aşk olarak yorumluyorum. Aşkınızla bir şeyler, şimdi biz dünyayız kartıyla bir şeyleri belki gerçekleri görmüyor olabilirsiniz. Bir şeyleri kapatmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu aile kartıyla ailenizle mevcut durumla alakalı bir şeyler olabilir. Ya da aşk hayatınızla ilgili süreçleri etkileyen aile hayatınız ya da karşınızdaki insanın aile hayatı olabilir. Aşıklar kartının atmasıyla arkadaşlar çok güzel. Aşıklar adı üstünde. Bir şeye bakacağım da beklettim sizi bir dakika. Evet, şöyle aşıklar kartı ile birlikte arkadaşlar ilişkinize dengesizlikler varsa bu dengesizliklerin dengeye geleceğini ve gerçekten uyumlu, dengeli, şanslı, duygusal olarak mutlu olacağınız bir hafta aşk olarak sizleri bekliyor. Bakalım iş, para, kariyer hayatınızda sizleri neler bekliyor arkadaşlar. Ölüm kartıyla birlikte bir bitiş, bir inancın bitişi ve dünyevi şeylere bu hafta, ay çok pardon, dünyevi Keşke aslında biraz kartlarım gözükse de şöyle tutayım. Dünyevi olarak gerçekten yaşayacağınızı hissettiğiniz ya da biraz daha hani dünyevi takılacağınız bir hafta sizleri bekliyor arkadaşlar. Evet, bakın maceraya atılacağınız, güzel gezebilirsiniz, tozabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Ölüm kartıyla bir bitiş, bir bitişle birlikte bir yeni bir başlangıç. Aslında bu bitiş işin bitmesi olabilir, İş değişikliği olabilir. Ama burada eğer herhangi bir şekilde işiniz biterse de arkadaşlar bir daha çok hani dünyevi iş tamam yani uzun süre zamandır çalıştım. Biraz dinlenmek, maceraya atılmak, dünyevi şeyler yapmak, gezmek, tozmak, eğlenmek gibi hissiyatlarınız olabilir. Burada kadersel olarak bir şanslı zamanlama var arkadaşlar. Arzu ettiğin iş, para ne varsa bakın artış kartıyla birlikte arzu ettiğin bir yerden size para gelebilir. Beklediğiniz bir para gelebilir arkadaşlar. Paradise kartı gerçekten bakar mısın? Para, aşk, para, kariyer anlamında cenneti yaşayacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Bir dakika. Sonra biraz daha evet zafer sizin arkadaşlar. Sonra haftanın şeyine doğru, ilerisine doğru biraz düşünceli olacaksınız. Tamam, elimde bir şeyler var ama ben onları ne derler uzaktan bakıyorum. Bir şey aslında biraz kendinden emin bir enerji var arkadaşlar. Rehberlik kartı var. Profesyonel yardım. Burada hani para anlamında belki bir profesyonel yardım alabilirsin ya da iş anlamında, kariyer anlamında senden mevkice üstün olan birinin yardımı dokunabilir ve bu yardımla birlikte arkadaşlar değnek altısıyla birlikte o istediğin zafer, o istediğin parayla ilgili belki bir üst levele taşıyabilirsin. Ne derler ona? Yeni bir işe girebilirsin. Yeni bir işle birlikte değerin anlaşılabilir, değerin ama burada bir yardım var. Yani senin çalıştığın ortamda, iş ortamında yardım, ilahi bir yardım da olabilir. Şimdi alyans kartıyla birlikte aynen burada senin hayatındaki eril figür de senin iş, para, kariyer anlamında hayatını etkili olabilir. Burada onun bir desteğini alacak olabilirsin. Bir üst, yani burada ilişki olarak yorumlayamıyorum bu kartı, yani enerjisel olarak yorumlayamıyorum. Sadece alyans nedir? Ciddi bir ilişkinin üst levele taşınması, bir üst level ve burada dediğim gibi şeyin bir eril enerjinin, hayatınızdaki eril enerjinin size bir desteği söz konusu arkadaşlar. Bakalım aşk hayatınızda görmek istemiyorum, duymak istemiyorum, canım çok sıkkın, ben bunları niye gördüm ama kader çarkı, gün gelir devran döner. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner bir enerjisi var. Arkadaşlar bakar mısınız aldatma. Evet ya, şurada da ilk de şey çıktı, böyle bir aldatma hani kartı, şu kılıç üçlüsü kartı çıktı arkadaşlar. Hani dediğim gibi aldatma olarak yorumlamıyorum ama ya bu enerji alıyorum. Bilinç ve mahkeme. Evet, bilinmeyen, evet hayatınızdan bilinmeyen ne varsa ortaya çıkacak yay burçlarım. Bir dakika.
Bu hafta kendi kendinizle birileriyle hesaplaşabilirsiniz. Belki geçmiş partnerinizle alakalı böyle bir aldatma, bu tarz şeyler olmuş olabilir. Bilinmeyenler ortaya çıkacak. Geçmişinizle alakalı bir şeyler ortaya çıkabilir. Bununla bir yüzleşme, bir hesaplaşma, kendi iç dünyanızda da bilinç düzeyinde de bir hesaplaşmanız var. Transformation bu durumda sizin artık bir şeyleri eskisi gibi bakamamanıza sebep olacak. Yani sizi gerçek manada değiştirecek, dönüştürecek. Ereceksiniz. Bakın ermiş kartıyla birlikte o konuyla ilgili yaşadığınız her konu neyse aşkla alakalı erecek, ermiş kartıyla birlikte ereceksiniz, olgunluğa ulaşacaksınız. Tamam ya ben buradan dersimi aldım diyeceksiniz ama biraz uykusuz geceler, ben bunu niye yaşadım, endişeliyim, kılıçlar saplandı bana, yatıyorum, hani iyi değilim gibi bir yani böyle enerjini mukadderat kartıyla birlikte bu durum bu hafta her ne yaşayacak olursanız arkadaşlar bakın yeniden doğum kartını attım. Bir şeyler gerçekten bitmesi gerektiği için bitiyor. Bunu kendinize söyleyin ve kabul edin bunu. Siz burada ne oluyorsa aslında sistemsel bir şey oluyor. İlahi düzenin gerektirdiği bir şekilde oluyor. Yani kaderden kaçamazsın. Kadersel yazgından kaçamazsın. Yay burçları. Dediğim gibi bir insanla bir ilişkin bitmesi gerekiyorsa biter. Başlaman gerekiyorsa da başlaman gerekiyordur. Bakar mısınız arkadaşlar ve meslektaşlarla güzel. Burada bir kafa dağıtma enerjisi aldım ve güven, inançlı olmasınız. Burada biraz ilişkilere dair güven eksikliğiniz olabilir yay burçları. Bunu da ama bakar mısınız yeniden doğum. Bu hafta gerçekten yeniden doğacağınız bir hafta size bekliyor arkadaşlar. Sistem güven diyor ilişkiler konusunda, memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunu mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Burada da dediğim gibi bir insan sizin hayatınızdan çıkıyorsa çıkması gerektiği için çıkıyordur. O yüzden Yaradan'a güvenin, kendinize güvenin. Her şey olması gerektiği. Biraz bu hafta gerçekten hayatınızda ne oluyorsa, ne bitiyorsa, ne başlıyorsa gerçekten kadersel olarak bir kadersel yazgı. Hep bakın kader çarkını attı, kadersel yazgı verdi, mukadderat verdi yani. Kadersel bir şeyler yani. Bu hayatınızın belki bir dönüm noktası olabilir. Bir şeyler kadersel yani. Burada sizin elinizde olmayan durumlar söz konusu yay burçları. Umarım haftanız muhteşem ötesi geçer. Kalbinizdeki dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Sizleri çok seviyorum. Takip edin, beğenin arkadaşlar. Hepinizi öptüm. Bay bay.